Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sertaç'la sahur çekimlerimize devam ediyoruz. Ramazan'ın son günlerine doğru yaklaştık. Özellikle kanalımızda uzun süredir yemediğimizi fark ettiğimiz şırdan vardı. Şırdan. Saat kaç Sertaç'ım şu an? Saat 1'e geliyor. Yenişehir ilçesine bağlı Ofis semtinde Şırdancı Arif Usta'ya geldik. Konum olarak neredeyiz? Bir döner misin abi? Nasıl iyi anlatabileceksek oraya dön. Burası neresi? Bak tam şurası Sanat Sokağı'nın başı değil mi?
Evet.
Şu ara da İş Bankası'ndan geliyor. Ofis İş Bankası'ndan şöyle ara geliyor. Sanat Sokağı'ndan hemen sola dönüyorsunuz. Şırdancı Arif'e geliyorsunuz. Arif Usta 4 yıldır bu işi yapıyor. Daha önceleri tabii farklı yemekler yapmış. Mesela hindi yapmış, menemen yapmış. Yani aslında bu sektörden geliyor. Kardeş ağır olmaz mı ya? Ha? Şırdan ağır olmuyor mu yani? Ha?
Bence güzel hocam.
Şimdi sahur, ya iftar olsa hadi neyse de sindirirsin sahura kadar. Ama şimdi bu sahur kardeş, gideceğiz üzerine yatacağız yani. Ha buradan yürürüz, daha kapıya kadar yürürüz. Bu arada şırdan daha önce kanalımızda bir 3-4 defa yedik. Ama uzun süredir yemiyorduk yani. Yaklaşık bir yıl olmuş. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Hem Arif abiyle bir sohbet edelim hem de şırdanın bir de mumbar veriyor. Mumbarın da tadına bakalım. Hadi başlayalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Arif abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Vallahi siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol abi, teşekkürler. Burada şırdan veriyorsun.
Evet.
Aslında biz buralardan gidip geliyoruz ama sen kaç yıldır?
Ben gündüz kapalıyım, akşam açıyorum.
Ha gündüz kapalı.
Gündüz kapalıyım.
Ha, biz gündüzleri geçiyoruz.
Akşam 5-6'dan sonra açıyorum dükkanı.
5-6'dan sonra açıyorsun.
5-6'dan sonra, evet.
Bir bakabilir miyiz ya? Ne güzel ya, bir şırdanların varmış.
Ne demek?
Of of, dumanlara bak, kaynıyor da. Maşallah maşallah. Kuzu mu abi bunlar?
Hepsi kuzu. Kuzu mumbar.
Mis gibi ya. Bir de mumbar da veriyorsun.
Mumbar da veriyor.
Kaç yıldır yapıyorsun abi? Ne zaman başladı ya bu serüven?
Ben şu an burada 4 yılım, 4. yılıma girdim.
4. yıl oldu değil mi?
4. yılıma girdim.
4 yıldır buradasın.
Bundan önce de bir yılda, yaklaşık bir yılda başka bir yerde yaptım.
Biraz zahmetli sanki bu şırdan, değil mi?
Valla zahmetlidir.
Yani biraz temizlemesi şey.
Temizlenmesi, doldurulması, dikilmesi. Bayağı bir işçilik istiyor yani.
Nasıl Diyarbakır insanı şırdana alışmış mı?
Zaten mumbar bizim şeyimizde var, kültürümüzde mumbar.
Biliyor mu yani? Var, mumbar var, doğru, mumbar var.
Evet. Şırdan da var şu an. Yani yavaş yavaş artık alışıyor.
Şırdan da yavaş yavaş giriyor sanki.
Evet.
Aslında biz bunları evlerimizde yiyorduk ama sokak lezzeti haline gelmemişti.
Şimdi o zaman annelerimiz şu yaprakları koparıyorlardı, biliyor musunuz?
Heh, koparıyorlar mıydı onu?
Evet.
Peki niye abi? Yani bir şeyi mi var onun?
Daha temiz olsun diye. Halbuki alakası yok.
Ha, daha temiz olsun.
Zaten bu eti de, eti koparmanın bir anlamı yok.
Evet. Ettir.
Evet. Mesela bunları hepsi kesiyorlardı.
Evet, ettir. Sertaç'ım bir gelir misin kardeşim? Yaprak derken abi neyi kastediyor?
Şunlar yaprakları.
Onu tam bir şu yapraklar.
Evet.
Ama asıl böyle yapraklı güzel oluyor diyorlar sanki.
İşte
Bu arada bu dışında gördüğümüz yaprak aslında iç kısmıdır.
iç kısmıdır bu. İç kısmındadır.
Midenin yani şeyin iç kısmıdır.
Evet, iç kısmındadır.
Şırdanın iç kısmıdır.
Bunu çevirdiğin zaman yapraklar çıkıyor ortaya.
Yapraklar çıkıyor. Bir de kaynatınca da daha çok belli ediyor kendini.
Çıkıyor ortaya. Tabii. Aynen. Bir de pirinç de içine girdiği zaman şişiyor. Onu daha da açıyor.
Pirinç de giriyor. Sen mi yapıyorsun?
Nerede?
Yok, hanım yapıyor, ben yapmıyorum.
Hanım yapıyor değil mi?
Evet, ben yapmıyorum.
Ya bir kadın eli deyince her şey değişiyor.
<laughs> Hanım yapıyor, evet.
Peki abi ben sana teknik olarak şeyi soracağım. Bu arada oradan görünüyor muyum Sertaç'ım? Şöyle kalkayım istersen. Şırdan yani hayvanın neresi oluyor abi?
Şırdan hayvanın midesi 4 parçadan bir tanesi.
İşkembe var.
İşkembe bugün yapmadık.
Yo yo, normalde hani dört parçadan biri de işkembe mesela.
Bazen. Evet.
Ne diyoruz biz ona? Kibe dolması.
Kibe.
Ondan sonra kırkat var. O biraz daha zahmetli hatta.
Kat da var. Çok zahmetli o.
Mumbar dediğimizde bağırsak oluyor.
Bağırsaktır.
Değil mi? Bu da bağırsak oluyor.
Hayvanın bağırsağı, evet.
Şöyle bir Sertaç'ım sen gir abi. Senin işin tencereyle Sertaç. Sen çıkma oradan. Normalde böyle kebap çekimleri yaparken ben diyorum ki Sertaç dikkat et yanmasın. Ama bunda yanacak bir şey yok. Sen gir abi, lezzet burada. Bak abi bak bak ne güzel maşallah.
Şu şekilde söyleyeyim, biz Adana gibi yapmıyoruz iç harcımızı.
Evet.
Mesela Adana sade yapar. Bizim iç harcımız Diyarbakır'ın damak tadına göre yapıyoruz biz.
Baharatlı oluyor.
Baharatlı yapıyoruz. Nanesi olsun, reyhan olsun.
Reyhan özellikle değil mi abi?
Reyhan da giriyor, evet.
Diyarbakır'da hem mumbarın içine hem işte şırdanın, bir de bazen dolmanın da içine atılıyor reyhan.
Evet.
Güzel bir aroma katıyor.
Bir de reyhan kaburga dolmasına çok güzel olur.
Reyhanı meşhurdur. Kaburga dolmasında.
Evet.
Dediğin gibi Adana gibi değil yani bizim içi.
Değil, bizki farklı. Diyarbakır'ın damak tadına göre yapıyor.
Biraz farklı. Biraz farklı.
Adana sade yapıyor. Mesela iç harcı farklıdır. Bizki baharatlıdır.
Bu daha baharatlı.
Evet.
Bir de kimyon olayı bizde Diyarbakır'da pek kimyon sanki çok fazla tüketilmez aslında.
Kimyon var, pul biber işte tüketilmiyor ama şırdana da hani isteyenler, ben gene ben daha önce söylemiştim, ben pek taraftar değilim kimyon taraftar ama isteyen de
Yakışıyor. Yakışıyor. Evet, sen diyorsun direkt sade al ye. Günde kaç adet gidiyor?
50-100 arası gidiyor abi.
Bu senin bugün ikinci tenceren bu arada.
Bu ikinci tencere, evet. Ablam Gül de geliyor, hanıma yardım ediyorlar. Fazla yapıyorsa tek başına bir iki tencere yapamıyor.
Biraz daha fazla yapıyorlar. Ustanın müşterileri de var.
Sahur müşterilerimizdir.
Onlar da rahatsız olmadan şöyle bir çekersek oturacak yerleri de var burada. Sokak lezzeti diyoruz. Aslında ayakta da yenebilir. Değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
Yağlı kağıt olayı var mı? Falan.
İsteyene veriyorum ama genelde ben tabakta veriyorum bu şekilde, evet.
İstene veriyor. Şöyle tabakta.
Tek kullanımlık.
Bu da güzel. Şimdi abi bir soru soracağım.
Sonra.
En fazla kaç tane yiyen oldu?
Şu an bende 12 tane yem var. 12 tane.
12 tane yiyen var ya.
O da devam edince şırdanım kalmadı.
Yanında isteyene mumbar da veriyorsun.
Tabii tabii, isteğe göre.
O zaman biz ne yapalım abi? Bu arada konumu verdik. Sen istersen bu caddenin adını bir kez daha söyle. Abi konumu bir kez daha.
Sana sokağın hemen yanındayım zaten.
Sana sokan yanı. Şu caddenin bir ismi var mı ya?
Hı. Bu Şay Sırrı Sokak.
Şu bulunduğumuz. Şair Sırrı Sokak oluyor bu cadde. Şu sokak. Dediğimiz gibi İş Bankası'ndan giriyorsun. Sanat sokağını gördüğün gibi hemen solda çaprazda. Usta görünüyor. Zaten görmemek mümkün değil. Güzel bir tezgahı var ustamın burada. 4 yıldır burada duruyor. Ağzına sağlık abi. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Biz ne yapalım Sertaç'ım? Nasıl bir şey yapalım? Karışık mı yapalım?
Size bir karışık hazırlayayım.
Tamam. Abi sen benle Sertaç'a birer şırdan ver.
Tamam, bir şırdan. Biraz da mumbar yanına bırakayım.
Bir de mumbarın bir tadına bakalım.
Tamam.
Bir de böyle suyundan da biraz koyarsan böyle güzel olur.
Suyunu da bırakayım.
Sahurumuzu bununla yapalım. Bakalım nasıl oluyormuş. İnşallah uyuyabiliriz bu gece Sertaç. <laughs> Bak abi koyuyor şırdanı. Küçük olanı mı genelde makuldür yoksa daha lezzetli?
Valla küçük daha lezzetli olur. Şimdi bu 2-3 yaşındaki hayvanındır.
Sen bize büyük ver.
<laughs> Tamam, doyumluk olsun.
Bize doyumluk versen.
Tamam abi.
Şöyle yanına mumbarı da geliyor. Bu yarım mı mumbar? Şu an şu şekilde yapıyor usta.
O yarım değil, biraz daha bırakacağım.
Şırdan tek de satıyorsun değil mi abi?
Tabii tabii. Şırdan tek, mumbar tek, nasıl istersen.
Mumbar tek de satabiliyor.
İsteğe göre.
Şırdanın yanına yarım mumbar da koyabiliyor. Şırdanın yanına tam mumbar da koyabiliyor.
Aynen isteğe göre değişiyor.
Değişiyor yani. Suyunu da koyuyor abi. Bu su iç harçtan gelen su değil mi abi?
Bu bumbarın suyudur abi.
Ekstradan salça mumbarın suyudur.
Bumbarın kendi suyu. Mesela şırdanın suyu şey, çamur gibi olur.
Ha, anladım.
Sıkıntılıdır o.
Suya yine bir terbiye veriyor musun yoksa sadece yine veriyorsun abi?
Hanım veriyor, bunu da veriyor. Veriyor ama onu da bana söylemiyor ne yaptığını. Bana da bile söylemiyor.
Söylemiyorum. <laughs> Nasıl, sen beğeniyor musun peki?
Vallahi beğeniyorum abi.
Beğeniyorsun değil mi?
Evet.
Her gün yiyor musun abi?
Vallahi her gün yemiyorum. Şöyle kolesterol <laughs> yüksek olduğu için.
Değil. <laughs> Siz yine de her gün şırdan yiyin. Baksana ne güzel hazırladı usta ya. Abi ellerine sağlık. Arif ustam. Memnun oldum.
Afiyet olsun.
Biz geçelim abi. Teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ağzına sağlık, emeklerine sağlık. Eyvallah. Siparişlerimiz geldi. Şimdi Arif Usta'dan ne istemiştik? Bize şöyle birer tane şırdan bıraktı. Bir de yanına tadımlık da mumbar aldık. Bu şekilde bir sipariş verdiğinizde yanında ne geliyor? Top acı biber, turşu biber, soğanı geliyor, domatesi geliyor, bir de turbu geliyor. Somun ekmek de veriyor ustam suyuna banmak için. Hemen başlayalım. Bir de ustamdan özellikle yağlı kağıt istedim. Şöyle bir kağıt istedim. Dedim ki ben bunu elle yiyeceğim. Daha önce bir şırdan videomuz olmuştu. Çatalla yemiştik. Biraz tepki olmuştu tabii. Görüyor musun ya ne güzel. De böyle yapraklı yapraklı. Şimdi bunun üzerine ne gider? Şırdan nasıl yenir? Burada baharatları da var ustanın. Kimyon ve pul biber. Ben bir tane sade alayım bence ya. Şöyle bir tadını almak için ucundan bir sade alayım. Ondan sonra kimyona da geçeriz. Hadi bismillah. Harika. Çok ince ben sevmiyorum. Biraz da böyle eti ağza gelecek. Bazen oluyor ya mumbar olsun, şırdan olsun biraz çeperi ince olduğunda yani hissedemiyorsunuz o eti. Bir de kimyonla deneyelim. Bak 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 kimyona bak. <laughs> Şöyle her tarafını kimyona buladık. Biraz da pul biber. Sertaç senin için yapıyorum bunu kardeş. Bak eninde sonunda beni şu acıya alıştıracaksın. Aslında zaten iç harcı acı ama çok fazla değil. Ben mesela acı sevmeyen biri olarak yiyebilirim yani. Neyse sözü fazla uzatmayalım ya bence. Bu videoda az laf çok yemek. Harika. Bambaşka bir tat kattı kimyonla pul biber. Bak güzel. Biraz da şöyle suyundan takviye gelsin. Çok iyi. Bu arada bunun suyu, usta dedi ya, normalde şırdanın kendi iç harcından gelen su değil. Ayrıca terbiye veriyor bu suya. Çok iyi. Harika ya. Şimdi bu şırdanla ilgili helal mi, caiz mi, yenir mi şeyleri var. İnternette gördüğüm kadarıyla bazı tartışmalar var.
Ona girelim mi?
Ya da girmeyelim hocam.
Ama tamam. Tamam.
Ama girsek çıkamayız o konuya.
Çıkamayız değil mi?
Aynen.
Yani o konuya girsek çıkamayız.
Ya da yorumlara insanları da
<laughs> Siz en iyisi fikirlerinizi yorumlara yazın. Öyle diyelim. <laughs> Pirincin iç harcın en yoğun olduğu yer. Biz normalde evlerde kibe veya işkembe dolması da yaparız, yeriz. O da güzel oluyor. Şöyle biraz suyundan da ben buraya katayım mı Sertaç ya? Bol harca geldiğinde, şöyle iç pilava geldiğinde. Ustanın da dediği gibi yani Adana şırdanından farkı biraz daha baharatlı, gördüğünüz gibi böyle kıpkırmızı içi. Harika. Biraz da şu mumbarın tadına bakayım mı Sertaç'ım? Şöyle bir mumbarı alıyorum. Nasıl yenir mumbar? Çok iyi. Yumuşacık. Bunu beğendim. Bu biraz daha diri ağza geliyor eti. Çeperi biraz daha kalın. Bu ipince. Yumuşacık. Lokum gibi. Attın mı gidiyor. Abi seviyoruz ya. Hı? Biz bu mumbarı, kibeyi, kelleyi, paçayı yani Diyarbakır'da bol bol yiyoruz. Turbada limonu sıkalım. Turp da sindirime yardımcı oluyor. Geldim böyle gece vakti bir şırdanını yedin. Yanında şu kadar. Böyle bir iki turp da ağzına attığında tamamdır. Hiç rahatsız etmez. Sertacığım yemeğin soğumasın istersen. Ne yaptık? Ne eksik? Fiyatlar.
fiyatlar vermedim.
Şimdi fiyatları da verelim. Şırdanın tanesi istersen şöyle hiç dokunmadığımızdan göster. Şırdanın tanesi 35 TL. Şu anda biz fiyatları veriyoruz ama Ramazan'ın son 2-3 günündeyiz. Ramazan bitti bitecek. Bayramdan sonra belki değişebilir. Şırdanın tanesi 35 TL. Mumbar porsiyon isterseniz şırdansız 75 TL. Yine dediğimiz gibi fiyatlar değişebilir. Onu söyleyelim ama gerçekten çok lezzetli. Ben beğendim burayı. Daha önce yemiştim birkaç tane şırdan. Gerçi onların lezzetini de unuttum yani aşağı yukarı bir yıl oldu şırdan videosu çekmeyeli. Ama ben çok beğendim. Böyle bir ağır tat falan bir şey yok yani. Sakatatla arası iyi olmayan da ya gelsin bir denesin yani. Ben tavsiye ediyorum. Bir de ustam bize şöyle bir karışık tabak yaptı. Ben bu arada hem yiyeyim hem fiyatları söyleyeyim. Karışık tabak da yaptı. Sertacığım gösterebilir misin? Onun da fiyatı 80 TL. Aslında mumbar yemek yerine böyle bir karışık yapılsa daha iyi olmaz mı?
Böyle bir şey yersin yani daha iyi hocam.
<laughs> Sistemin açığını bulduk. <laughs> Bir de şu var. 80 TL dediğimiz tabakta mumbar az. Hani tadımlık mumbar geliyor. Ama yanına daha bol mumbar isterseniz 110 TL. Şırdan artı yanına bol mumbar. Ama 110 TL burada gerçekten şırdana mumbara doyuyorsunuz yani. Biraz da ekmek bana alın mı suya? Ekmeği de taptaze. Sesi geliyor mu? Çıtır çıtır. Biliyorsunuz bu tür sakatat ürünlerinin suları, yağları bekletmeye gelmez. Hemen donar.
O yüzden ne diyoruz? Sertaç'ım da sahurunu yapsın. Fazla bekletmeyelim onu da. Hava da hafif rüzgarlı. Biz yemeğe devam edelim. Siz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Şırdanla ilgili, bu lezzetlerle ilgili. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Onu da size göre sağ üst köşeye koyalım. Bazen çekilişler yapıyoruz. Video yayınlamadan önce kısa videolarımız oluyor veya shortlar, reeller paylaşıyoruz. O yüzden oradan da bizi takip edin, takipte kalın. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşürüz. Hoşça kalın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.